PHP Türkiye'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ulus. Temel PHP eğitimlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde PHP'de dizilerin kullanımı ile ilgili örnek uygulamaları yapıyor olacağız. Dilerseniz vakit kaybetmeden hemen uygulamamıza geçelim. Öncelikle sayfamı farklı kaydediyorum. Örnek 4.php olarak sayfamı kaydettim bakın. HTML komutları silmiyorum. Sadece geçen dersimizde yazmış olduğumuz örnek uygulamayı sildim. Sayfamı kaydettim. Ve hemen tarayıcımdan da örnek 4.php sayfamı çağırıyorum. Güzel. Hemen şuradan PHP taglarımızı açalım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bildiğiniz üzere değişken tanımlama işlemlerini daha önceden görmüştük. Değişken tanımlama dolar ifadesiyle başlıyordu. Ancak diziler nedir? Öncelikle size ondan bahsedeyim biraz. Arkadaşlar diziler değişkenlerden farklı olarak birden fazla değeri gruplandırarak taşıma işlemini yapan yapılardır. Dilerseniz şöyle yapalım. Bakın şimdi. Deneme isminde bir tane değişken oluşturdum bakın. Eşittir dedim ve içerisine bir yazı yazıyorum. Hemen geldim bakın. Merhaba PHP olsun ve hemen şurada ekrana bu değerimizi bir yazdıralım birlikte bakın. Dolar deneme dedim ve sayfamı kaydettim. Sayfamı yeniledim. Bakın merhaba PHP olarak gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde şu an ekrana yazdırdı. Güzel. PHP'de birden fazla dizi tanımlama metodu var arkadaşlar. Şimdi biz birden fazla ekrana metin yazdırmak isteyelim. Örnek veriyorum. Bakın geldim. Buraya dedim ki dolar deneme 2 olsun. Eşittir dedim. Merhaba HTML olsun bu. Ve hemen tekrar geliyorum bakın. Buraya 3 dedim. Merhaba CSS olsun. Şimdi ben bu 3 tane değeri ekrana yazdırmak için deneme dedikten sonra bakın buraya gelip nokta dedikten sonra bu ayracımı ekledikten sonra arasına bir boşluk bırakıp tekrar nokta ile dolar deneme 2 şeklinde ekrana yazdırabilirim. Yine aynı metotla 3. parametremi yazdırmak için, yani deneme 3 isimli değişkeni yazdırmak için de bakın yine aynı şekilde deneme 3 demem gerekiyor. Ve bu şekilde sayfamı kaydedip sayfamı yenilediğimde 3 tane değerimi de yan yana yazacaktır arkadaşlar. Ancak burada gördüğünüz üzere inanılmaz bir kod kalabalığı oldu. PHP'de temiz kod yazmak da oldukça önemli. Şimdi bizim buradaki yapımızı ortak olarak düşündüğümüzde birlikte örnek bir algoritma kuralım. Şimdi baktığımızda 3 tane değişkenimiz var. 3 tane değişkenimizin içerisinde de 3 tane ayrı metin var. Bunların hiçbir özelliği yok. Yani herhangi bir çarpma bölme işlemi yapmıyor. Sadece ilgili değerleri içerisine taşıyıp bunları ekrana yazdırmak için kullanıyoruz.
Ancak bu kadar uzun uzun yazmaktansa küçük bir kod ile bunları tek satır haline nasıl getirebiliriz? İşte aslında bunu bir nevi diziler üzerinden yapıyoruz. Diziler arkadaşlar gruplandırarak, yani birden fazla değeri bir arada tanımlayarak çağırmak için kullanılan yapılardır. Kullanımları çok basit ve çok kolaydır ve PHP'de en çok kullanılan yapılardan bir tanesidir. Şimdi bu ilk örneğimiz burada kalsın. Şöyle yapalım. Şurada da bir BR atalım. Şöyle geleyim, nokta ekledim. Şuraya BR atayım. Alt satırdan başlamasını istiyorum. Şöyle bu şekilde kalsın. Şimdi aşağı doğru indim bakın. Dizilerde birden fazla dizi tanımlama şekilleri var arkadaşlar. Bunlardan ilki dolar ifadesiyle başlıyor bakın. Yine dizimizin ismini tıpkı değişken tanımlamadaki gibi dizimizin ismini yazıyoruz. Örneğin dizi dedim. Ya da değer yazın ya da deneme yazın, hiç fark etmez. Bu isim size ait oluyor. Ancak tıpkı değişkenlerde tanımlama kuralımız neyse dizilerdeki tanımlama kurallarımız da yine aynı özelliği taşımakta. Yani sayısal türde başlamayacak, büyük küçük harfe duyarlı ve aynı zamanda Türkçe karakter içermeyecek arkadaşlar. Şimdi dizi dedikten sonra eşittir diyorum. Array ifadesini kullanıyorum arkadaşlar. Bu ifade dizi tanımlamak için kullanılan birinci yoldur. Bakın. Yani ilk tanımlama şeklimiz bu şekilde. Bu birinci yol. Şöyle bir açıklama metodu da ekleyelim. Birinci dizi tanımlama yöntemi. Diğer bir dizi tanımlama yöntemi ise arkadaşlar dolar dizi 2 dedim ve bir tane köşeli parantez açıp kapatıyorum. Bu ise arkadaşlar ikinci bir dizi tanımlama şeklidir. Eşittir dedikten sonra bu dizinin elemanına gelecek olan, yani karşılık gelecek olan değeri biz bu format içerisinde atama işlemi yaparız. Hemen karşısına geliyorum bakın. Burada da ikinci dizi tanımlama yöntemi. Şimdi yukarıdaki ismi, yukarıdaki bölümü biz gruplayarak nasıl dizi içerisine ekleriz? Dizilerde bilmemiz gereken önemli bir özellik var arkadaşlar. Gruplama yaptığımız için her eklediğimiz elemanın kendine ait bir numarası oluyor. Yani bir nevi anahtar numara diyebiliriz arkadaşlar. Eğer siz dizinizi tanımlarken herhangi bir numara vermezseniz, yani bir key anahtarı vermezseniz, o zaman varsayılan olarak dizi kendisine bir numara atar. Sayısal bir değerdir ve numara atar. Ve diziler her zaman 0 indis numarasından başlamaktadır. Örnek veriyorum bakın. Alt bölüme geldim bakın. Dolar dedim. Örnek isminde bir dizi tanımlamak istediğimi belirttim. Eşittir dedim. Array dedim.
Ve bu array içerisine elemanlarımı tırnak içerisinde yazıyorum. Aralarında virgül olarak bu şekilde eklediğim zaman 3 tane ayrı değeri tek eleman üzerinden taşıyabilirim arkadaşlar. Dolayısıyla ben şuradaki 3 tane metni bu şekilde tanımlasaydım. Bakın merhaba HTML kısmında alayım. Buraya ekleyeyim. Burası da CSS olsun. Bu da 3. elemanım bakın. Buraya ekledim. Bakın 3 tane elemanı, yani şuradaki değişkenlere ayrı ayrı olarak atamış olduğum elemanları burada tek satır halinde bu şekilde tanımladığım zaman otomatik olarak artık örnek dizisi üzerinden ilgili elemanın anahtar numarasını çağırarak o diziye, o elemana ulaşabiliyorum arkadaşlar. Şimdi dizilerde biz burada herhangi bir anahtar numarası belirtmediğimiz için 0. indis numarasından başlayacaktır. Dolayısıyla burada merhaba PHP 0. indekste, yani 0 numarasında, merhaba HTML 1'de ve merhaba CSS 2 numaralı indis numarasında olacak. Dolayısıyla bunu çağırırken şöyle düşünebilirsiniz. Biz deneme isimli değişkeni direkt değişkenin ismini çağırarak kullandık. Deneme olarak bu ismi çağırarak kullandık. Ancak örnekte örnek isminde 0. sütundaki ya da 1. sütundaki değeri almak istiyorum dediğim zaman buradaki ilgili indis numarasını çağırmam gerekiyor. Hemen görelim örnekte bakın. Echo dedim. Herhangi bir indis numarası belirtmeden direkt örnek isimli değişkeni buraya çağırdığımda ve sayfamı kaydettiğimde bakın ne yaptı? Bir hata değeri vermiş oldu. Bu hata değerinde dizi bölümünü tanımlayamadığını, yani eklenen verinin aslında bir dizi olduğunu ve dizinin echo komutu ile bu şekilde yazdırılamayacağını bana söylemiş oluyor arkadaşlar. Burada aslında belirtmek istediği yapı bu şekilde. Bu bir string ifade değil, bu bir dizi türünde değer olduğu için bu değeri tanımlayamıyorum diyerek hata değeri vermiş olacak arkadaşlar. Bakın gelelim 18. satırda, yani burada hata vermişti. Şimdi indis numarasını biz verelim. İndis numarası şurada bakın arkadaşlar, dizi 2 tanımlaması yaparken bir parantez açıp kapatmıştık. Köşeli parantez. Tıpkı buradaki gibi biz kullanım yapacağız. Yani örnek yazdıktan sonra hemen sonra bakın köşeli parantezlerimi açıyorum ve arasına hangi indis numarasındaki elemanı yazdırmak istiyorsam onu belirtiyorum. Ben 0. indis numarasını yazdırmak istersem içerisine 0 yazdırmam yeterli. Şimdi sayfamı kaydettim bakın. Tekrar geliyorum. Sayfamı yenilediğimde merhaba PHP şeklinde ilgili yazımı yazdırmış oluyor. 0. indis numarasından başladığı için arkadaşlar, dolayısıyla ilk kelimemizin indis numarası 0, ikincisi 1, üçüncüsü ise 2 olmuş oluyor. Bakın geldim buraya 1 yazdım. Birinci kelimeye ulaşmak istediğimi belirttim. Sayfamı kaydedip yenilediğimde bakın bu sefer HTML olarak yazacaktır.
Ve en son kelimemiz de 2 indis numarasındaki CSS olmuş oluyor. Ve üçüncü elemana da bu şekilde erişmiş oluyoruz. Peki bu indis numaralarını kendimiz verebilir miyiz? Tabii ki kendimiz de verebiliriz. İster numara verebilirsiniz, isterseniz de bir kelime verebilirsiniz arkadaşlar. Bu nasıl tanımlanıyor peki? Hemen bakın geldim. İlk değerime 0. indis numarasına ben kendim numara atamak istedim. Hemen buraya geldim bakın. İki tane çift tırnak açıyorum ve arasına PHP yazdım bakın. Arasına PHP yazdım. Bir tane eşittir ve bir tane de büyüktür imgesi koyuyorum. Yani bir tane ok çıkartıyorum. Bu simge arkadaşlar merhaba PHP isimli değerimi PHP isimli indis numarası üzerinden çağrıldığı zaman çalışacak olan değer oluyor. Dolayısıyla bakın şimdi geldim. Buraya 0 olarak yazıyorum. Bu PHP olarak tanımlı. Burası merhaba HTML, burası merhaba CSS. Bakın şimdi 0 yazıyorum. Biraz önce 0 yazdığımızda merhaba PHP değerini yazdırıyordu. Şimdi sayfamı kaydettim. Tekrar gelip sayfamı yenilediğimde bakın bu sefer değerimiz değişti. PHP yazması gerekirken HTML yazdı. Dolayısıyla şunu anlıyoruz. Biz indis numarasını kendimiz elimizle verdiğimizde diğerlerine tanımlama yapmadığımız zaman otomatik olarak kendisi o numara üzerinden devam ederek veriyor. Yani bu sefer ne yaptı? Burası 0'dı. Burayı kendim verdiğim için burasını 0 olarak aldı. Burayı 1 olarak almış oldu. Peki çağırırken nasıl çağıracağız? İndis numarasını verirken buradaki tanımlamada 0'ı sayısal olarak yazıyorum. Herhangi bir tırnak ifadesi kullanmıyorum. Ancak anahtar değerimi eğer string ifadeyle tanımlamışsam burada çağırırken de yine string ifadeyle o anahtar kelimemi belirtmem gerekiyor. Yani PHP demem gerekiyor arkadaşlar. Böylece PHP anahtar kelimesine ait olan değerime bu şekilde ulaşmış oluyorum. Sayfamı kaydettim. Tekrar gelip sayfamı yenilediğimde bakın ne yaptı? Bu sefer ilk değerim olan merhaba PHP isimli çıktımı ekrana yansıtmış oldu. Diziler oldukça uzun konulardır. Şimdi küçük bir uygulama daha yapalım. Bunlar yine aynı şekilde kalsın. Aynı yapıda kalsın. Ancak şöyle bir şey daha yapalım. Şuradaki uygulamayı da tekrar edelim arkadaşlar. Şimdi 3 taneyi yan yana yazdırmıştık biz. Burada da dizimizi aynı şekilde yazdıralım. Şimdi geliyorum. Şöyle yapalım bakın. Bir tane nokta ekliyorum aynı şekilde. Arasında bir boşluk olsun. Dolar dedim. Yine örnek üzerindeki 0. indis numaramız. Çünkü merhaba HTML artık 0 oldu. Ve tekrar dolar Örnek içerisindeki birinci indis numaralı CSS değerimiz geliyor arkadaşlar. Bu şekilde sayfamı kaydediyorum. Yeniledim. Bakın yukarıdaki değerimizin aynısını alt bölümde birebir aldık. Ancak tek farkına bakacak olursak bakın burada ne yaptım? Şunları bir öncelikle şuradan bir kapatayım. Bunları alayım arkadaşlar şöyle. Bakın ne yaptım? Yukarıda 3 tane ayrı değişken tanımladım ve daha sonra echo ile yazdırdım. Biraz kod karmaşıklığı var burada. Ama şurada ne yaptım? Tek iki tane satırım var bakın burada. Dolayısıyla bu kadar satır yerine satırımı ufak bir hale getirmiş oldum. Daha temiz hale getirmiş oldum. Ve değişken tanımlamalarından tek farkı grup olarak tanımlayabilmek arkadaşlar. Yani siz tıpkı değişken tanımlar gibi bir diziyi rahatlıkla tanımlayabilirsiniz. Ancak elemana ulaşabilmek için ilgili dizinin indis numarasını çağırmanız, anahtar değerini çağırmanız gerekiyor. Ve ona anahtar kelime üzerinden bir nevi bölmüşler. Yani sütun gibi düşünün. Her sütun içerisinde farklı değerler var. Farklı değişken türleri var. O değerlere ulaşmak için sadece o sütunun değerini, ID değerini çağırmanız yeterli oluyor. Değişkenlerle diziler arasındaki tek fark bu arkadaşlar. Bir de şunu hatırlatayım. Değişkenler sadece atanan tek bir değeri alabilirken diziler birden fazla değeri alabilir arkadaşlar. Birden fazla değişkeni, birden fazla değeri tek bir dizi içerisinde rahatlıkla tutabilirken değişkenlerde sadece tek bir değeri tutabilirsiniz. Arasındaki farklardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Bir tane daha BR atıyorum bakın. Şöyle alt satıra insin hatta. Şöyle yapalım bakın. Şöyle bir şey yapıyorum. Dolar dedim. İkinci bir metotla yazmış olduğum, yani array değil de ikinci bir metotla dizi çağırmak istiyorum. Dizi kullanmak istiyorum. Dizi dedim. Şöyle dizi diyeyim. Şöyle eşittir dedim. Benim dedim. Bakın geldim aynısını buraya yapıştırdım. Buraya yapıştırdım. Adım Mehmet olur. Şurayı şöyle yapayım bakın. Mehmet olur. Şimdi arkadaşlar bu şekilde değerimi yazdım. Şimdi dizim ne yapmış oldu? Ben herhangi bir diziye değer atamadığım için, anahtar key'e atamadığım için 0, 1, 2, 3 diye otomatik olarak kendisi tanımlamış oldu. Ve bunları ekrana yazdırırken bakın geldim echo ile dolar dizimi 0. indisini ekrana yazdırmak istediğim zaman bakın geliyorum. Sayfamı yenilediğimde ilk indis numaramı bu şekilde almış oluyor. Sırayla hepsini yazdıralım bu şekilde bakın. Geldim nokta dedim. Aynı şekilde hepsini tek tek yazdıralım. Şöyle kopyalayayım. Birinci indis numaramız, ikinci indis numaramız, üçüncü indis numaramız.
Sayfamı kaydediyorum ve tekrar yenilediğimde bakın ne yaptı? Benim adım Mehmet Ulus şeklinde ilgili metnimi vermiş oldu. Bu şekildeki bir tanımlamada yine aynı şekilde dizilerde çoklu tanımlama işlevini görmüş olacaktır. Dizilerin kullanımında bu şekildeki halini ve şurada kullandığımız tanımlama halini, yani her iki yapıyı da PHP'de oldukça çok fazla şekilde kullanacağız arkadaşlar. Değişkenlerle birlikte dizileri de özellikle veri tabanı işlemleri yaparken dizileri çok sıklıkla kullanıyor olacağız. Bir de küçük bir uygulamayla bu dersimizi sonlandıralım. Diziler çok uzun bir konu. Çünkü sadece bu şekilde tanımlamayla yeterli kalmıyor. Aynı zamanda çoklu dizi işlemleri de mevcut. Ancak onu bir sonraki derste değineceğim. Yani dizi içerisinde farklı bir dizi tanımlama işlemi nasıl yapılır, nasıl gerçekleştirilir bir sonraki derste ona değineceğim. O yüzden bu bölümü, diziler bölümünü iki kısımdan oluşturarak çok sade bir şekilde size anlatmaya çalışıyorum. Sadece şunu göstereceğim son bir uygulama olarak sizlere. Bakın biz geçen dersimizde hatırlayacağınız üzere harfleri, yani büyük küçük ifadelerini kullanmıştık. Yani metindeki kelimeleri büyük harfe dönüştürme, küçük harfe dönüştürme gibi kelimeleri kullanmıştık. Dolayısıyla dizilerde de onlardan bir tanesini kullanalım. Ne yapalım? Şimdi benim adım Mehmet Ulus yazıyor. Mehmet Ulus'un Mehmet kelimesinin baş harfini büyük yapsın. Ulus kelimesinin de tüm harflerini büyük yapsın. Hemen o uygulamayı da burada ekleyelim. Bakın zaten ikinci indis numarasında ve üçüncü indis numarasında benim isim ve soy ismim görünüyor. Dolayısıyla şunu yapacağım. Hemen buraya geldim. İlk karakterimi büyük yapmak için kullanacağım fonksiyon arkadaşlar ucfirst komutuydu hatırlayacağınız üzere. Ucfirst komutu sayesinde şu şekilde kullanıyorum bakın. Şu şekilde kullandım. Dolayısıyla buradaki dizim içerisindeki değerin ilk harfini büyütmüş oluyor. Ve en sonda da tüm harfleri büyütmek istediğimi belirtiyorum. O zaman ne yaptım? Hemen buraya geliyorum. Str to upper diyerek tüm harflerin büyütülmesini istediğini söylüyorum. Sayfamı kaydettim. Bakın geldim. Tekrar sayfamı yenilediğimde benim adım Mehmet Ulus şeklinde başarılı bir şekilde çıktığımızı vermiş oluyor arkadaşlar. Böylece geçen dersimizde işlediğimiz örnek komutlardan iki tanesini de kullanmış olduk. Hem dizi tanımlamamızı görmüş olduk. Dizilerin içerisinde bu tür komutların da kullanılabilir olduğunu göstermek amaçlı böyle bir uygulama yapmak istedim arkadaşlar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.